Merhabalar, ismim Özgür. Boğaziçi Üniversitesi İktisat Bölümündeyim. 2021 yılında Yükseköğretim Kurumları sınavında eşit ağırlıkta 20. dilde 44. ve sözelde 97. olarak buraya geldim. Olabildiğince düzenli bir şekilde kendimi sıkmadan, kendimi yormadan ama bir şekilde aynı şekilde de kendimi çok serbest bırakmadan çalıştım. Saat üzerinden değil, çözdüğüm soru sayısı üzerinden gidiyordum ben. Ama ortalamaya vurduğumuzda sene boyu yaklaşık günde 7-8 saatlik bir çalışma düzenim vardı diyebilirim. Çalışırken pes ettiğim olmadı hiç. Ama tabii ki yorulduğum, bunaldığım çok oluyordu. O durumlarda kendime hedefimi hatırlattım. Neden bu yola koyulduğumu ve yolun sonunda nelere ulaşacağımı hatırlattım kendime. Bunları düşününce zaten o dediğim gibi yorulmalar, bunalmalar biraz unutturdu kendini. Ve sonunda da şu an istediğim yerdeyim, olmak istediğim yerdeyim. Hedefimi 12. sınıfın başında belirlemiştim. İlk 100'dü hedefim. Özgüvenli olsunlar, hedefleri belirli olsun ve hedeflerinizden şaştığınızda da neden yola çıktığınızı ve bu yolun sonunda nelere ulaşacağınızı hatırlatın kendinize. Bunları hatırlatırsanız zaten doğru yolda ilerlersiniz. Hepinize başarılar diliyorum.